Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım, hepinize canlar. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Pempiş pempiş güllerim güzel olmuş canım.
Güzel olmuş. Fidelerin de güzel olmuş bu arada.
Fidalarım da tutmuş. Yeni tutsun bir iyice.
Tutmuş da fazla sulama bence.
Daha bu ikinci suyu ya.
Ee, iyice tutsun mu?
Ondan sonra zaten her zaman demem Ali. Bir şöyle aha, dur şey yapayım, sulayayım da.
Vermez misin? İyi o zaman.
Güzel olmuş. Bakalım gerçekten sivri mi çıkacak, şura ne çıkacak? Bakacağız bakayım gerçek.
Ne nasibe ne çıkarsa arkadaşlar.
Ne nasip.
Allah olmayanlara da versin arkadaşlar.
Amin.
Böyle gerçek sevip de özlem olanlar. Biz de yaşadık arkadaşlar aynı duyguları her zaman için.
Hele ben vallahi daha çok hayal, hep hayal kuruyordum böyle.
Arkadaşlar bu arada bir müjdemiz olacak. Köyden e, ev yeri oldu gibi. Köye bir tane ev yeri verecekler arkadaşlar. Bizim köyde barajdan dolayı istimlak olmuştu. Oraya da bir küçük böyle bir bir artı bir bir ev yapmayı düşünüyoruz. Zamanla gidip kalmak için.
Vallahi ben istiyorum arkadaşlar. Ali dedi, Hatice.
Aha böyle kara dutlar ekeceğim arkadaşlar oralara da.
Hatice dedi, e, alayım mı dedi. Arkadaşlar orada e, bir dönüm arsa yalan söylemesem otuz beş lira kırk liraymış.
He, o şekil.
Ondan sonra önceden e, biz buraya taşınmadan önce kaç liraydı biliyor musunuz mu? beş yüz kuruş daha Ali. beş yüz liraydı.
Değil mi?
O zaman ne yapacağız dedik ama olmuyor. O zaman kaynım alıverdiydi. Biz dedik ne yapacağız gidip durmayınca dedik. Kendi toprağımız, vatanın dedik. Arkadaşlar bir düğüne gidiyor. Gerisi geri geri dönüyorsun. Bir cenazeye gidiyorsun. Bir bayrama gidiyorsun. Gene böyle. Bura mesela elli altı metre yani. Bir sefer şöyle ecik bir büyük altmış molu galiba yetmiş molu. O şey.
Yapacağım arkadaşlar.
He, inşallah bakalım nasıl bir yani.
Arkadaşlar tavanlarda biliyorsunuz kalıptan dolayı çapaklar var. Buranın da güzel bir su olması için bu çapakları ince bir temiz olması için çapakları kırmam gerekiyor.
Şey de koymuşum altına iskeleyi.
Aynen. Yani bu şekilde yavaş yavaş çapakları kırıyoruz. Bu şekilde.
Şey olmayınca olmuyor değil mi?
Yani kırmayın.
Kırmayınca pütür pütür oluyor.
Aynen bu şekilde devam ediyoruz.
Tamam mı? Bu şekilde devam edelim.
Ali bir şey sorabilir miyim?
He.
Buraların e, içinin kaplosunu döşemedin değil mi?
Döşerim, onlar basit.
Ha tamam, onu da unutma da.
Borularını döşedim ya, önemli olan
Onu da unutma da onun için diyorum.
şu betonlarını kırayım, beton parçalarını.
Arkadaşlar baya baya şöyle görüyorsunuz sallanıyor. Şu yarayı yapmışsın herhalde.
He, şu kısmı yaptım.
Şu kısmını şöyle tırtılıyor yani.
Şuralar, he.
İyi iyi. Yapılan işin hiçbir kötüsü olmaz. Değil mi?
He.
Şu yanını zaten bir tarafını az bir
Bir de yapana sormak lazım.
sorma sorma vallahi. Onu o yana <laughs> yana yapacak bir şey yok Ali. Dünya böyle ha. Değil mi?
Evet. Bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Tavanı temizledim.
Eline sağlık.
Arkadaşlar, e, tavanı temizledim.
Bayağı bir
Şuradan şöyle güzelce elektrik priz koyacağım.
elektrik yeri değil mi?
Mutfak tezgahının buraya. Bir tane orada var ama yetersiz de olabilir dedim.
Bir tane olsun daha.
Bir tane de buraya koyacağım. Bir tane de şuraya koyacağım yine.
İki olsun. İki tane oluversin.
Yani iki tane priz koyacağım. Ha, birisini de buraya koyayım, tamam mı?
Nereye?
Aha buraya.
Oraya da mutfak dolabını pek ufak olmasın.
Ya mutfak dolabı ufak olmayacak işte. Şuraya koyayım. Orada var. Şöyle uzun olacak. Bir de buraya koyacağım. Yeter işte. Şimdi tavanlara alçı şey, kalekim çekeceğim güzelce.
Kalikin.
Buranın sıvasını yapacağım. Öyle işte.
Şimdi geçenki gibi elektriği bir çekmeyeceğim mi gene?
Aha. Elektriğini çekeceğim işte.
Borusunu. En ilkin. Hani he doğru bugün tavanı yapacağım. Duvarlara başlamadan elektriği değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar
Buradan kablo, kablosunu iteyim bakayım gelecek mi? Buradan oraya.
kapıları gene bir ayarlayıver, tamam mı? Arkadaşlar duvarın elektrik gelen yerini orayı kırdı. Düğme buraya nereye koyduyduk? Şuradaydı herhalde. Üstünü örttü. Düğme şurada mıydı Ali, duvarda şurada?
Düğmeler orada.
Ha, tamam.
Buradan bakalım. Hadi acele ettirme bana.
Acele ettirmiyorum ben.
Yavaş yavaş.
Şurayı ne yapacağız?
Nereye?
Havalandırma gibi şurada o sobayı.
Kapatırım onu.
Orayı ört baylı şeyle neydi köpüğüyle bir şeyle. Olmaz mı?
Hallederim bu.
Ha, o, tamam orayı şurayı yeter. Şimdi gene Ali e, kaç kaplın var? İki mi? Üç mü?
Üç.
Üç tane kaplı.
Üç tane kabloyu oraya iteceğim, atacağım.
Dur bakalım.
Gidersin.
Nereden nereye çıkacak ki?
Ta şuraya gidecek.
Gelirse diyorsun ha inşallah.
Gider. He.
Dur bakalım. Bağladı üçünü.
Evet, lazım.
Pense mi? Pense kovadaydı Ali orada.
Bakalım.
Karga burnum.
Evet, bir yukarı çıkayım önce.
Çık bakalım bir. İyice ucunu şey yaptın değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bu sinekler nereden geliyor, nasıl diyor, Ali'yi bu yıl ısırmıyor. Beni böyle tatlı tatlı kaşındırıyorlar.
Ağızlarına sağlık.
Bir, bir sefer benim etini iyi buldular herhalde. Ya yağlı buldular. Ali'yi bilmiyorum yağsız mı buldular, ne ördüler.
Hadi bakalım bir.
Hadi bakalım. Dur bakalım inşallah. Kolay hiçbir iş yok. O ta şimdi aşağıdan çıkacak da nereden çıkacak? Şu duvardan çıkacak, kırdığı yerden değil mi? Şu.
Duvardan değil, panodan.
Nereden? Şuradan mı?
Hı hı.
Şuradan. Şuradan mı? Şuradan mı? Bilemedim arkadaşlar.
Ta karşı panodan.
Nereden? Şeyden, şuradan.
Ee,
Ta oraya azıcık zor, bilmiyorum, gelmez gibi.
niye gelmesin?
Bilmiyorum vallahi. Ta oradan, ta tavandan. Ne bileyim inşallah gelir. Ne yaptın?
Ne yapacağım?
He?
Bitirdim. Bu da bitti.
Şura.
Bitti oradan.
Şura.
Hı?
Şura.
Buraya takacağım. Hepsi o.
Bitti mi kaplı işi?
Bitmek üzere.
Nereden çıktı oradan? Dur. Kafam karıştı benim.
Bu da burası.
Daha orada iki tane daha var. Boru sallanıyordu.
Hı?
Orada iki boru daha var.
Tamam.
Şurada arada.
Bunlar ayrı.
Ayrı mı?
Hı hı.
Bunlar şey olacak değil mi?
Priz. Şuraya birisi bulaşık makinesi, birisi çamaşır, olursak.
Tamam.
Evet.
Çamaşır da dediğin gibi doğru.
Tamam.
Aynen. Sen onu bir et. Ben de biraz şey topladım. Yıkadım.
Ne?
Tere, marul, soğan.
Hı.
Onları yıkadım da şimdi hemen çorbaya karıştıracağım. Arkadaşlar
Ben de şuraya
ben de şöylece göstereyim hemen dedim sizlerle paylaşayım.
geçeyim.
Yeşil soğan, tere, marul. Buraya da şöyle yine nanemi, bir de sarımsak, tarhanam, ön. Benim de başka bir şey getirmedim arkadaşlar. Tarhana çorbasıyla yeşilliğimiz var. Yeter değil mi Ali? Bir de ekmeğimiz var.
Evet.
Pişireyim ben de onu güzelce içelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi sana kolay gele, bana da kolay gele.
Hadi bak.